Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz hüsnü zan ve suizan. Zannın çoğu günahtır olacak. İlk baş hadisimizle başlayalım. Ebu Hureyre'den rivayet olunuyor bu hadis. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle dediği naklediliyor. Müslim'de geçiyor bu hadis. Zandan sakının. Çünkü zan yalanın ta kendisidir. Evet, zan ile alakalı kısmı bu. Devamını okuyalım hadisin. Bu kısma geleceğiz. Birbirinizin konuştuğuna kulak kabartmayın. Birbirinizin özel hallerini araştırmayın. Birbirinizle üstünlük yarışına girmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi hadise bütüncül bir şekilde baktığımız zaman şunu görüyoruz net bir şekilde. İslam'ın getirdiği bu ilkeler, bu ölçüler aslında bireylerin sadece kendi hayatı ile alakalı değil, toplumsal yönü de olan ilkeler, ölçüler. Bunları biz gerçekten Müslümanlar olarak kendi hayatımızdan başlayıp etrafımıza yayabilsek, etrafımızda ölçü edinebilsek, bunlarla yol alabilsek, o zaman işte o İslam'ın hedeflemiş olduğu o selamet, barış, esenliği de gerçekleştirmiş oluruz. O yüzden e, bu birbirine üstünlük kurmamak, haset etmemek, birbirine kin beslememek ki zaten şunu da söyleyebiliriz. Günümüzde mesela suçlar nasıl oluyor? İnsan niye suç işliyor? Genelde o suç işleyenlerin arka planda bu tarz şeyleri beslediğini e, biliriz. Yani bir insana bir kin besler, bir intikam duygusu olur ve onun sonrasında ne yapar? Belki gider bir cinayet işleyebilir, yanlış bir şey yapabilir, değil mi? Bunun gibi demek ki İslam bize güzel ölçüler veriyor sosyal hayata dair de diye bir sonuç çıkarabiliriz. Bu bir. İkincisi, konumuzla alakalı olan kısmına gelecek olursak, zandan sakının diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü zan yalanın ta kendisidir. Buradaki zan suizan. Yani konumuz da ikiye ayrılıyor ya, hüsnü zan ve suizan olarak. Hüsnü zan güzel düşünmek, suizansa kötü düşünmek diyebiliriz kabaca. Yani zan dediğimiz şey aslında kesin olmayan, kati olmayan bir bilgi üzerinden yorum işletmemiz de diyebiliriz. Onun içerisini kendimiz doldurmamız diyebiliriz. Evet, bu insanı yalana götüren, yalana sürükleyen bir şey. Devamındaki hadisle de beraber ilerleyelim. O da Ebu Hureyre'den naklediliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Hüsnü zan beslemek güzel bir ibadettir veya ibadetin güzelliğidir. Yani demek ki hüsnü zan meselesi sadece düşüncede olan bir şey değil, aynı zamanda bize bir ibadet gibi sevap kazandırabilecek Allah'ın beğendiği bir şey.
Kaldı ki ibadet olmasının yanı sıra aslında hüsnü zan meselesi kişinin kalbinin de güzelliğinin yansıması, o kişinin kalitesinin göstergesi olarak da bir ölçü olabilir bizim için. Bir insan bir insan hakkında suizan mı besliyor, hüsnü zan mı besliyor? Bu bizim için kalite ölçüsü diyebiliriz. Tabii ki özellikle bu Müslümanlar arasında. Onu söyleyelim. Tanıdığımız, yaşantısını bildiğimiz insanlar hakkında hele daha da hüsnü zan beslememiz gerekiyor. Buna dair geçen hafta işlediğimiz konuda, iftira konusunda Hazreti Ayşe validemizin olayında da buna benzer bir suizan yapılmıştı. Yani kötü bir düşünce, kötü bir yorumlama biçimi diyebiliriz. Ve bu Müslümanlar arasında bir fitneye sebep olmuştu. Yani demek ki sadece bireyin düşüncesi olarak kalmıyor. Dile vurduğu zaman bu gıybete, iftiraya ve sosyal bir probleme götürebilecek bir şey demek ki bu suizan, kötü düşünme. O yüzden de İslam ne yapıyor? Kökeninden bu konuyu halletmeye çalışıyor. İlk önce düşünceden bunu kaldırmak için bizlere bu ayetleri, hadisleri söylüyor. Bir diğer hadis, baş hadis, Ebu Hureyre'den bu da naklediliyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah şöyle buyurur. Kulum benim hakkımda nasıl düşünüyorsa ben öyleyim. Kulum benim hakkımda ne düşünüyorsa, nasıl düşünüyorsa ben öyleyim ve bana dua ettiğinde ben onunla beraberim diyor Müslim'de geçin, geçen bir hadis. Şimdi kulumun zannı üzereyim diye de çeviriyoruz biz bunu. Bu kulumun zannı üzereyim meselesine tabii şöyle bir açıklama da yapalım. Kafamıza göre dilediğimiz gibi bir Allah inancı demek değil bu. İstediğim gibi bir Allah inancı değil. Tabii ki tevhidi ilkeler içerisinde Allah'ın bizi tanıttığı şekilde. Buradaki mesele Allah hakkında mesela kendi kulluğumuzu sergilediğimizde ya Allah beni affetmez, ben günahkar bir kulum, ben kim, cennete gitmek kim gibi Allah'ın bizi affetmeyeceğine dair, dualarımıza icabet etmeyeceğine dair ki hadisin devamında bak diyor ki bana dua ettiğinde ben onunla beraberim. Bu tarz düşüncelere savrulması noktasında Allah aslında Allah'a karşı hüsnü zan beslememiz gerektiğini de bize ne yapıyor? Burada öğretiyor. Bir diğer hadiste de bu var zaten, onunla beraber söyleyelim. Yine Cabir bin Abdullah'tan naklediliyor bu. Diyor ki sahabi, ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden üç gün önce şöyle derken işittim diyor Resulullah'tan. Resulullah şöyle buyurmuş. Hepiniz mutlaka Yüce Allah'a hüsnü zan besleyerek can verin. Yani Allah'a karşı hüsnü zan beslemek ne demek? İşte bu demek. Güzel bir düşüncede Allah beni affeder, Allah merhamet sahibidir diye. Özellikle burada belki söylemiyor ama Genelde ilim ehli ve salih insanlar ölüm yaklaştığı zaman kimseye Allah'ın merhametli olduğunu daha çok kişinin bu şekilde Allah hakkında hüsnü zan etmesinin daha doğru olduğuna dair bir kanaat var. Rabbim beni affeder diye. Ama genel ölçü şudur. İslam'da havf ve reca arasında olmalı Müslüman. Yani biz Allah hakkında Allah nasıl olsa bizi affeder deyip de istediğimiz günahı işleyeceğiz. Ondan sonra ya Allah affedicidir, affeder değil. Bunu demek istemiyoruz. Tabii ki şu da değil ama yani biz bittik, tükendik, bir bataklığa girdik, buradan çıkış yolu da değil. Allah mutlaka karanlıklardan aydınlığa çıkaran Rabbimiz bizi her türlü bataklıktan da çıkarabilir. Bu şekilde de düşünmeyeceğiz. Korku ile ümit arasında, ümitle korku arasında olacağız. Rabbimize karşı hem ümit besleyeceğiz hem de korkacağız. Ölçü budur. Müslümanın ölçüsü. Konumuza girizgah yapalım yavaştan. Kitabın başında şu örnekle başlıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Ramazan ayının son on günde itikafa giriyordu. Yine böyle itikafta iken eşi Safiye binti Huyey mescide Peygamberimiz ziyarete gelmiş. Kalkmak istediğinde mescitten Peygamberimiz onu eşlik etmiş. Bu esnada da iki sahabi Peygamberimizi hanımıyla beraber görmüş. Peygamberimiz hanımıyla beraber görmüş ve hızlıca uzaklaşmış bu iki sahabi. Peygamberimiz hemen onları durdurup demiş ki yavaş olun demiş. Bu yanımda bulunan kadın yabancı değil, benim eşim Safiye'dir demiş. Bunun üzerine sahabi tabii ki e, demiş ki Subhanallah ya Resulallah, haşa biz senin hakkında öyle bir şey düşünmeyiz ki, düşünemeyiz ki. Peygamberimiz de onlara şöyle bir cevap veriyor. Bakın önemli bir mesele, suizanla alakalı önemli bir ölçü daha öğreneceğiz. Peygamberimiz diyor ki onlara şeytan insanın vücudunda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Yani kan nasıl ki insan vücudunda dolaşır, şeytan da aynen öyle insanın vücudunda dolaşır. Ben şeytanın sizin gönüllerinize kötü bir şüphe atmasından endişe ettim. Yani ne anlıyoruz buradan? Bir, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam muhatabının suizan etmesine zemin teşkil edecek bir durumdan ne yapmış? Muhatabını korumuş. Yani suizan edebilir e, diye düşünerek korumuş ki Allah korusun peygamber hakkında suizan etmek kişinin imanına da sebep olabilir. Çok sıkıntılı noktalara götürebilir. Münafıkların örneklerinden düşünelim.
Direkt imanla alakalı olur. Yani bir insan hakkında suizan beslemekle peygamber hakkında suizan beslemek aynı değil. Birincisi bunu öğreniyoruz. Demek ki bizler de suizana sebep olabilecek ortam, zemin, koşullardan kendimizi uzak tutmalı. Böyle bir şey olduğu zaman da mutlaka bir izahatta, bir açıklamada bulunmamız gerekiyor. Birinci çıkarmamız gereken sonuç bu. İkincisi, demek ki sahabi bile olsa kişi, şeytan o kimseye bile vesvese verebilir. Peygamber böyle bakıyor. Yani bu insan nasıl olsa sahabi, böyle düşünmez değil. Şeytan bir zayıflıkta yakalayabilir insanı. Buradan da neyi anlıyoruz? Bir, kendimize de güvenmeyeceğiz. Muhatabımıza da güvenmeyeceğiz. Bir hassasiyet içerisinde olacağız. O hassasiyeti koruma çabası içerisinde olacağız kardeşler. Takva budur zaten. Takva üzere olmak sürekli hassasiyet içerisinde olma çabası diyebiliriz kişinin. Aman kalbim başka bir şeye meyletmesin. Aman başka bir şeye meyletmeyeyim diye bir hassasiyet. Çünkü bu hassasiyeti kaybedersek işte şeytan o zaman ne yapar? Cirit atar. Şeytan o boşluktan ne yapar? Girer. Bize vesveseyi de verir. O kötülükleri de işlememize belki sebep olabilir. Allah bizleri muhafaza eylesin diyelim. Bir diğer örnek suizana sebep vermeme ile alakalı. Muaz bin Cebel'in bir gün cemaati imamlık yaparken Muaz bin Cebel namazı biraz uzatmış. Bu esnada arka saftan birisi namazı bozmuş. Geçmiş kenara, kendisi namaz kılmaya başlamış. Bu olayı görenler, e, şahit olanlar Peygamberimize de durumu anlatmış. Böyle böyle bir olay oldu diye. Başka bir mescitte oluyor tabii ki bu. Peygamberimizin mescidinde değil. Peygamberimiz Muaz bin Cebel'e kızmış. Kaldı ki bakın şunu da söyleyeyim. Muaz bin Cebel ilim ehli bir sahabidir. Yani Peygamberimiz onu davetçi olarak Yemen'e göndermişti. Hatırlayacak olursanız o edille-i şer'iye dediğimiz dört delilin o delili bu ona söylemiş olduğu o ifadelerden. Yemen'e gittiğinde ne yapacaksın? Ne ile hükmedeceksin başına bir olay geldiğinde? Allah'ın kitabıyla, peygamberin işte onda bulamazsam senin sözünle, sünnetinle, sünnette de bulamazsam o zaman içtihadımla e, hükmederim diyordu ki buradan çıkarılmıştır edille-i şeriye. Neyse olaya gelelim. Biz Muaz bin Cebel işte bu namaz hadisesi olayından sonra Peygamberimiz bu olayı öğreniyor ve Muaz bin Cebel'e diyor ki sen fitneci misin? Fitne mi çıkarmak istiyorsun diyor. Kızıyor Muaz bin Cebel'e. Hatta bu zorlaştırmayın, kolaylaştırın hadisi de buradan sonra Peygamberimizin söylemiş olduğu bir sözdür. Yani insanları bu şekilde İslam'dan soğutmaya mı çalışıyorsun? Zorlaştırmayın, kolaylaştırın demiştir Peygamberimiz. Özellikle safta yaşlı varsa, hasta varsa, çocuk varsa Peygamberimiz de kısa tutarmış kıraati. Kıraatin uzun olması belki daha eftaldir, daha faziletlidir ama arka safımızda olan insanları da dikkate almak zorundayız. İşte Muaz bin Cebel'in bu yaptığının üzerine Peygamberimiz bu şekilde söylemiştir.
Ve insanlar da o namazı terk eden hakkında münafıklıkla, yani bak adamı gördün mü namazı bıraktı şeklinde münafıklıkla itham etmesine bir açıdan da sebep olmuş oluyor. Yani ne anladık yine deminki örnekte de olduğu gibi suizanla sebep olabilecek zeminden de kaçınmak gerekiyor. Ona da sebep olmamak gerekiyor. Bu konuyla alakalı bir örnek daha var. Kitapta da veriyor. Mesela üç kişinin olduğu bir yerde Peygamberimiz diyor ki iki kişi fısıldaşarak konuşmasın. Çünkü ola ki üçüncüsü ne yapar? Suizan eder. Bakın dikkat edin. Hepinizin başına gelmiştir bu. Üç kişiyiz, iki kişi arasında fısıldaşıyor. Ne düşünürsün ya acaba benim hakkımda mı konuşuyorlar? Kötü mü konuşuyorlar? Ne konuşuyorlar? Gibi insan kötüye yormaya başlar. Suizan etmeye başlar. İşte Peygamberimiz de bundan sakındırmıştır. Güzel bir ahlak değildir bu. İşte bu bir diğer meselede bunu örnek verebiliriz. Suizanla sebep olmama ile alakalı. Zan delilsiz, temelsiz bir tahmindir aslında. Kimi zaman gerçeğe yakın bir tahmin olma ihtimali olsa da çoğu zaman aslı ile ilgisi olmayan bir ön yargıdan başka bir şey değildir. Tereddütle, şek ve şüpheyle kalbin meşgul edilmesi, oyalanmasıdır zan. Özellikle Müslümanların birbirini böyle zanna dayanıp da ağır şeylerle itham etmekten kaçınması lazım. Geçen hafta iftira konusunda da işlemiştik bunu. Mesela bu adam bir ajan mı acaba? Bu adam ihanet mi ediyor? Veya ne bileyim bir yerde paranın başına koymuşuz muhasebeyi yapsın diye vakfın veya herhangi S T K'nın. Orada mesela o parayı e, takip ederken birisi diyor ki ya bu adam paramı yiyor, ne yapıyor gibi. E, gözünle gördün mü? Yok, tahmin ediyorum ya bu adam böyle bir şey yapabilir gibi. Hiç görmediğimiz, hiçbir delili olmayan, elimizde kat'i bir delil olmayan bu tarz konularda mesela namusla ilgili Hazreti Ayşe'ye atılan o ifk hadisesindeki iftira gibi bu tarz konularda suizandan kesinlikle sakınmak lazım. Bu haram olan suizandır. Yani ama elimizde mesela bir adam var sürekli yalan söylüyor. Bir adam var sürekli böyle e, alevere dalavere yapıyor. E, sürekli yalakalık yapıyor gibi. Ya bu adam acaba böyle bir şey yapabilir mi diye mesela zihnimizden bunu geçirmek farklı, diğeri farklı. İkisi arasında fark var. Yani Müslüman uyanık da olması lazım tabii ki. Peygamberimiz agah olun diyor, uyanık olun diyor. Bir Müslüman aynı delikten iki kere sokulmaması gerektiğini söyleyen de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden bizim bu uyanıklığımızla beraber suizan meselesini bir dengede götürmemiz gerekiyor. Bu tabii ki uyanık olacağım diyerek de bütün insanlara böyle suizanla yaklaşma refleksi de oluşmaması lazım. Ama böyle çok aşırı saf bir şekilde de herkese böyle toz pembe de görmemek lazım. Birazcık dengeli bir bakış açısı önemli. Daha çok Müslümanlarla alakalı ve onu haramla itham edebileceğimiz noktada kesinlikle suizandan uzak durmamız gerekiyor diyebiliriz. Peygamberimizi bir gün bir sahabi bir münasebetle geldiğinde Yanına diğer sahabi de kendi zannına dayanarak o Allah ve Resulünü sevmeyen bir münafıktır demiş onun hakkında. Peygamberimiz de buna müdahale etmiş ve demiş ki sakın böyle deme, görmüyor musun? La ilahe illallah diyor bu adam. Bununla Allah'ın rızasını talep ediyor demiş. Özellikle insanların iç yüzü ile alakalı ve imanını direkt böyle etkileyebilecek nifak demek, münafık demek, bu adam yani imansız demek gibi bir şey olmuş oluyor aslında. Yani biz daha çok münafıklığı böyle ameli olarak konuşuyoruz ama münafıklık aslında itikadi bir meseledir. Kişinin kalben iman etmediği halde iman etmiş gibi görünmesidir. Çok ağır bir ithamdır. O yüzden bu tarz şeylerden de uzak durmak lazım. Peygamberimiz de sakındırmış bu hadisinde de olduğu gibi. İfk hadisesinde de o ayeti hatırlayalım. Bakın ölçüyü nasıl vermişti Rabbimiz? Mealen bu iftirayı işittiğiniz zaman iman eden erkek ve kadınlar kendileri, kendi din kardeşleri hakkında iyi zan, hüsnü zan besleyip de bu apaçık bir iftiradır deselerdi ya. Ya bunu işittiniz, bu olay size geldi. Bu Müslüman kardeşlerin hakkında güzel bir zanda bulunup güzel tarafına olayı yorumlayıp yani. Ya bu iftiradır, böyle bir şey olmaz. Bu insanlar böyle yapmaz. Bu Müslüman kardeşimizi biz tanıyoruz demeleri gerekmez miydi diyor. Bakın Rabbimiz diyor yani hüsnü zannetmemiz gerektiğini. Bir diğer konu, kitabın başında da değinmiş olduğumuz alemlerin Rabbi olan Allah'a karşı hüsnü zan besleme meselesi. Onun hakkında kötü bir zanda bulunmama, Rabbimizin affedici, bağışlayıcı olduğunu düşünme. Bununla alakalı bir hadis daha var burada. E, o hadisi de paylaşmak istiyorum. Ve bunun üzerinden birazcık bir konuya daha girizgah yapacağım. Hadisi paylaşayım ondan sonra. Bu hadis de sahih bir hadis, Müslim'de geçiyor. Bir kul günah işledikten sonra Allah'ım günahımı bağışla derse, Yüce Allah da kulum bir günah işledi ama bu günahını affedecek yahut da cezalandıracak bir Rabbinin olduğunu biliyor diye buyurur. Yani günah işledi ama beni unutmadı. Bak yine bana yöneldi. Kul tekrar günah işler. Tekrar aynı şekilde Rabbine yönelir ve Allah'ım günahımı bağışla derse Allah yine aynısını söylüyor. Diyor ki kulum bir günah işledi ama bu günahı affedecek yahut da cezalandıracak bir Rabbi olduğunu biliyor. Tekrar kul günah işledi. Üç kere geçiyor yani hadiste. Tekrar Rabbine yöneldi, bağışlanma diledi. Allah yine aynısını söylüyor. Hadis bu şekilde. Şimdi buradan ne anlayacağız? Bir, Rabbimize karşı her zaman ümit var olacağız. Yani Rabbimizin bizi affedeceğine karşı daha doğrusu. Rabbimiz bizi affedebilir. Ne günah işlersek işleyelim. Biz eğer onun kapısına yönelirsek Allah affedici olan bir, rahim olan, merhamet sahibi olan bir Rabbimiz var bizim diye düşüneceğiz. Bunu unutmayacağız.
Tabi şuna da sebep olmaması lazım. Şu şeyi yapmak zorundayız. Çünkü ayet-i kerimede de Rabbimiz diyor ya, dikkat edin şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın. Şeytan bu şekilde de aldatabilir. Rabbim rahmet sahibidir, Allah beni affeder nasıl olsa deyip de bütün günahları bu şekilde işleyip bir hassasiyet kalmayacak şekilde, belki kalbin tamamen paslanacak şekilde, mühürlenecek şekilde de bu kadar günahlara dalmak, bu bunu demiyoruz. Kastımız bu değil. Çünkü Allah Resulü'nün dediği gibi her bir günahın insan kalbinde bir siyah leke oluşturduğunu, kişi tevbe ile izale ederse bu lekenin gideceğini, izale etmezse bu lekenin büyüyüp büyüyüp kişinin kalbini kaplayabileceği hatemallahu ala kulubihim ayetini okumuştur. Onların kalplerini Allah mühürledi ayetini okumuştur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunun üzerine. Yani demek ki böyle bir tehlike de var günahlarda. Bunu da unutmayacağız. Fakat şunu da unutmayacağız. Burada söylenen şu. Ben şunu anlıyorum. Özellikle genç kardeşlerime bu konuda bir tavsiye verecek olursam kendi hayatımla beraber, ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım şunu düşüneceğiz. Kafamızda hep şu olacak. Ben İslam'ın koyduğu ölçülerden dışarı çıkmayacağım. Ben bu kapıyı terk etmeyeceğim. Ben başka bir kapıya gitmeyeceğim. Yine Rabbimin kapısında olacağım. Yine bu kapıda bekleyeceğim. Bu kapıdan belki beni içeri alırlar. Belki affederler diye yine bu kapıda olacağım. Çünkü kardeşler bakın, bir yerde dünya hayatı, fani olan bir hayattan bahsediyoruz. Diğer yanda ise ebedi bir hayat. Kıyas edilebilir mi? Yani bu ebedi hayat riske edilebilecek bir şey midir? Bence değildir. Akıllı insan ebedi hayatı için çalışandır zaten. Geçici olan geçip gidecek zaten. Bak ömrümüzün yarısından çoğu geçmiş gitmiş. Ne hatırlıyoruz? Ne yaptık? Ne yediklerimiz kaldı? Ne içtiklerimiz kaldı aklımızda, değil mi? Veya yani ne olacak ki? O kadar hızlı geçiyor ki yani ne elde edeceğiz bu dünyadan? Elde edebileceğimiz maksimum şey nedir? O yüzden kardeşler bu kapıdan başka bir kapıya gitmeyeceğiz. İşte ben bu hadisten bunu anlıyorum aslında. Ne işlersen işle yine de Allah'ın huzurundan ayrılma. Yine de tevbe et ama burada samimi bir şekilde. Ya Rabbi ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yine senin yolundayım. Senin yolundan ayrılmıyorum diyerek. Bu işte Rabbimize karşı hüsnü zan besleme ile alakalı bir durum diyebiliriz. Son olarak e, kitabın son bölümünde tabi bunlar birazcık itikadi zanlarla da alakalı zanlar. Allah'a karşı duyulan hüsnü zan meselesi. Onu hatırlatalım, bakın orada yanlış bir anlaşılma olmasın. Allah inancı ile alakalı istediğim bir Allah inancına sahip olurum inancı demek değil bu. Bakın burada anlatılan konu, şimdi anlatacağım konu birazcık bununla da alakalı.
Münafıkların zannı müşriklerin zannı gibi bir zan değil. Bu zandan da sakındırmış. Yani kafama göre bir Allah inancı değil. Yani ben Allah'a inanayım nasıl olursa inanayım, ben Allah'a inanıyorum nasıl olsa değil. Bunun ölçüsü verilmiş. Yani haşa mesela Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur diyor. Böyle bir Allah inancı zannı değil. Bu çürük bir şeydir ve Allah tarafından kabul edilmeyen bir inançtır. Bu demek değil. Demin dediğim benim Allah'ın merhametli olmasıyla yaptığımız amellerle ilgili daha çok Allah'la bağımızla alakalı konularda diyebiliriz. Güzel zan beslemeyi. İtikadi konularda değil. Mesela münafıkların kaybettiği noktalardan birisi de şuydu. Ayet-i kerimede onlar için diyordu ki Rabbimiz Allah'a karşı cahiliye zannı gibi gerçek dışı zanda bulunuyorlardı diyor. Cahiliye zannında bulunuyorlardı. Neydi bu cahiliye zannı? Ne düşünüyordu münafıklar? Münafıkların özellikle savaşlardaki tutumlarına baktığımızda bunu net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Net bir şekilde görüyoruz bunu. Mesela Müslümanlar mağlup olduğundaki söylemleri, tavırları, duruşları. Dediler ki Allah isteseydi peygamberine yardım ederdi. Niye peygamber? Hani mağlup, hani biz galip gelecektik? Hani Müslümanlarla beraberdi Allah? Niye biz galip gelmedik? Gibi zanlara girmesi. Bu nedir? Bu cahiliye zannıdır. Haşa, tövbe haşa. Şimdi burada kader meselesiyle alakalı konularda kaybettiğini söyleyebiliriz münafıkların. Bu alanla alakalı diyeyim. Neden? Bir kere İslam şunu hiçbir zaman vaat etmiyor. Hak yoldaysan her zaman bütün işlerin tıkırında gidecek dünyada. Bütün işlerde zafer elde edeceksin diye bir şey kesinlikle vaat etmiyor zaten. Tarihte de böyle bir şey olmamış. Bundan sonra da olmayacak bu. Peygamber, öldürülen peygamberler var kavimleri tarafından değil mi? İsrailoğulları ne diyor? Siz diyor size gelen peygamberleri öldürüyordunuz. Şehit olan peygamberler var bu yolda. Veya bir savaşa girdik peygamberle beraber. O savaştan kesin galip geleceğiz. Böyle bir şey değil ki bu. Galip gelmeyebiliriz. Biz çünkü olaya İslam sadece dünya cihetiyle bakmıyor. Bakın Hazreti Yusuf'un kıssasına da baktığımızda Hazreti Yusuf kuyuya atılıyor. Değil mi? Zindana atılıyor. Peygamber senelerce zindanda kalıyor. Ama en sonunda ne oluyor? Allah ona dünyevi olarak da bir makam veriyor. Ve e, burada da bir şeyler elde etmesini, belki hani o anlamda bir zafer kazanmasına sebep oluyor. Ama her zaman böyle işlememiştir Rabbimizin e, peygamberler veya Müslümanlara vermiş olduğu imtihanlar veya sonuç. O yüzden bir kere bu düşünce sağlıklı bir düşünce değil.
Bunu kader ile alakalı olan konularda başımıza gelen bireysel olaylarda da Rabbim yardım etmiyor mu? Rabbim beni niye buradan çıkarmıyor diye böyle sorgulayacak bir kafa yapısında olmamamız lazım. Bize düşen kulluk. Biz Rabbimizin kapısından ayrılmayacağız. Biz sürekli onu memnun etmeye çalışacağız. Sürekli ona yöneleceğiz. Rabbimiz bizi bu dünyada da ahirette de o darlıktan kurtarır. Ki bu dünyada kurtarmasa bile önemli olan ahiret değil mi? Önemli olan bizim ebedi hayatta e, cennete gitmemiz, imtihanı kazanmamız değil mi? Önemli olan budur. O yüzden bu zaviyeden bakmak lazım. Bir, yani münafıklar cahiliye zannı ile Allah'a inanıyorlardı. Kaybettikleri nokta bu. Bir diğer noktada kitabın son bölümünde anlatılan müşriklerin veya iman ehli olmayanların düşündükleri zanlar. Bunları da İslam reddetmiştir. Siz zanna tabi oluyorsunuz demiştir onların inançlarına dair. Mesela dediler ki dünya hayatından başka hayat yoktur. Ölürüz ve yaşarız. Bizi ancak zaman yok eder. Bu hususta onların bir bilgisi yoktur. Onlar sadece zanda bulunuyorlar. Bakın, vahye dayanmayan, özellikle gayb ile alakalı, hayat ile alakalı bu konularda vahye dayanmayan kafasına göre vermiş olduğu hükme zan diyor. Bu bir zandır. Kesin bir delil değildir. Allah'a teslim olan, Allah'ın indirdiğine teslim olan kimsenin de zanna dayanarak bir din inşa etmemesi gerekiyor. Din inşa etme demeyelim de şöyle diyelim. Zanna dayanarak bir görüş beyan etmemesi gerekiyor diyelim daha doğrusu. Şimdi İslam'da zan yok mu? Var. Tabii ki var. Mesela hadis kaynakları da bir nevi zan ihtiva eder ama zannı galip diye bir olay da var. Artı burada yine vahye dayanarak, kat'i olan bir şeye dayanarak hüküm verme var. Yoruma dayalı alanlar da var tabii ki İslam'da. Ama bunlar zaten yoruma açık bırakılmış alanlar. Burada da yine kafamıza göre aslında bir hüküm vermiyoruz. Yine dayandığımız bir ayet var, dayandığımız bir hadis var. Diğeri ise tamamen çürük, hiçbir dayanak olmadan, yani oturduğu koltuktan rahat rahat konuşan, bence böyle diyen adam gibi düşünün yani. Bu kesinlikle kabul edilebilen bir şey değil. Bu insanı hak yoldan ayırır, insanı batıl yol üzere kalmasını sağlar. Putçuluk da böyle, putperestlik de böyle. İnsanlar putlara niye inanıyorlardı? Allah ile onların arasında aracı olduğunu düşünüyorlardı. Allah da ne diyordu? Allah size bununla ilgili bir delil gönderdi mi? Elinizde bir delil var mı bununla ilgili? Yok. Yoksa batıldır, bitti. Ya delil yok. Delil olmadan ben Allah ile ilgili bu kadar önemli bir konuda böyle düşünemezsin yani. Evet. O yüzden müşriklerin zanna uyması, zanna göre hareket etmesi meselesi de E, kitapta da değinmiş. Önemli bir mesele. Müslüman zanna değil, kati olan delile, vahye dayanarak düşüncelerini inşa etmeli, hayatında o yol üzere ilerlemeli diyelim. Evet, kitapta bu konu bu şekilde ele alınmış. İnanç ile alakalı olan zanna da değindik. Kabaca, yani özetle değindik. Ameli olarak veya bir Müslümana karşı, insanlara karşı zan beslemeye de değindik. Rabbim bizi suizanda bulunan kullardan değil, hüsnü zan ahlakını hayatına yerleştirebilen kullarından eylesin bizleri deyip dersimizi burada sonlandıralım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.